Herkese selam arkadaşlar. Hesap incelemelerine devam ediyoruz. E- eğer U I D'nizi ve server bilgilerinizi yorumlara yazarsanız sizin hesabınıza da bakabilirim. Şu anda canlı yayındayız. Sohbeti şuraya koyamıyorum. Koysam onlar da size selam söylüyor aslında ama öğreneceğim onu da en kısa sürede. Kapiten Murderous Bro. altmış seviyeymiş. Şöyle başlıyoruz. Çok, çok güzel saldırısı var. iki bin üç yüz saldırısı var. seksene iki yüz. Güzel, enerji yüklemesi hiç kasmamış. Biraz enerji yüklemesi olsa olur. Kendi silahı var R bir. Güzel. Bayağı iyi gidiyor zaten. Öbür dünya zincirlesi. Xiao için güzel bir tercih. Hasar altında oran var. Güzel. Hasar yine oran. yüzde on dört saldırı var. Gayet iyi. Saldırı altında oran ve hasar otuz dört hasar. Bayağı iyi. Buraya bakalım, rüzgar hasarı takmış. Rüzgar hasarı altında altı oranı yirmi hasarı var ve set parçası. Çok iyi. Hasar altında da yedi oran saldırısı da var. Takım yıldızı yok. Zaten şurada takım yıldızına bence gerek yok. Senetlerde on on on. Oha. <laughs> Gerçek bir show sevici var içinde. Nerede ilk şeyde sorar mısın? Gusgus'la girsek gelirler demiş. Ee, Gusgus için ekip toplarız. Discord olsa daha kolay olurdu her şey ama. Avari iki bin kırk saldırısı var. Çok iyi. Abi sen bu saldırılarla bu oranlar ne? altmış yedi orana iki yüz otuz bir hasar. Ama umarım şey takmamışsındır. Şey. Ha tamam, rüzgar hasarına rağmen böyle mi yaptın? Çok iyi kasmışsın ya. Show main'i. Flight ulan anısı. Kendi silahlı avare. Çok iyi ya şu an. Çok isterdim bunu. Çok güzel gidiyor. Yadigarlarına bir bakalım. Çöl konağı günlükleri var. yedi oran on altı saldırı on bir hasar. Ne? Hasar oran. Zaten bu ikisi yeter zaten. on bir, yirmi iki, kırk üç C V. Saldırı altında oranla hasar var. on dört, kırk dört C V. Enerji yüklemesi ve saldırı da var. Rüzgar hasar bonusu. Kritik hasar on üç, sekiz oran ve set parçası. Yok, bu set parçası değil galiba. Parçalanmış salon. Aynen, bu, bu set parçası değil. sekiz, sekiz, on altı, on dokuz, yirmi dokuz, otuz C V çok iyi. Hasar altında da on oran var. Saldırı ve enerji yüklemesi. Takım yıldız C bir. C bir avarem. Yeteneklerde on on. Bu avare yok ediyordur bu arada. Gerçekten şey hali. Ne, neydi ya? Boss'un adını unuttum. Avarenin boss'unun. Fare yemez gibi bir şeydi sanki, unuttum ama. Bence sekiz yüz altmış yedi element tutalı var. Güzel. Kirişsiz yay. Eğer kendi silahı yoksa güzel bir tercih. dört parça yeşil gölge var. Element solu altmış bir. Enerji yüklemesi ve hasar var. Element solu seksen iki. Buraya bakalım. Element solu altında oran hasar bulmuşsun. Saldırı da var.
Yine element ustalığı altında oran hasar var. Çok iyi enerji yüklemesi de bulmuşsun. Buraya da bakalım. Enerji yüklemesi on bir. Takım yıldızın yok. Yeteneklerde üç, sekiz, on. Çok güzel. Yetenekleri falan bayağı kasmışsın. Kazuha'ya bir bakalım. dokuz yüz seksen beş element ustalığı tam bine geliyormuş. Ben buralara Fransız'ın kaçıyorum. Görüşürüz. Silahlar. Demirci silahı var. dört parça yine yeşil gölge. seksen dört bulmuşsun. Enerji yüklemesi de var. altmış bir yine enerji yüklemesi. Element ustalığı altında. E peki. O zaman C iki mi senin? Yo. Lan. Bak burada seksen dört geliyor. Burada altmış bir geliyor. on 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 çok iyi. yüz altmış beş. Nasıl dokuz yüz seksen beş oluyor ya o zaman? Benim de mesela şunların üçü element ustalığı. Buradan altmış falan alıyorum sanki. Benim bir de buradan yüz yirmi geliyor. kırk. yirmi seksen ekle. Aha tam oluyor oluyor. Benim de dokuz yüz on çünkü. Onları tamamlasam benim de öyle olacak. Güzel. Bayağı iyi. Tam bin olmaya yakın bayağı. Yetenekler de zaten onun ondu. Çok iyi ya. Tüm karakterlerin bayağı iyi. Jin. bin sekiz yüz saldırısı var. Güzel. Aa oha bin sekiz yüz saldırıya rağmen yetmiş iki iki yüz üç hasar. Hani ben de saldırını arttırman lazım diyecektim ama o oran hasar ne? Kara kılıç. yirmi yedi. Güzel marketten alınmış. Gladyatörün son yemini var. iki parça. Ama bu oran hasara rağmen iki parça çok iyi. Oran hasar, enerji yüklemesi, element ustalığı. Senin element ustalığın var mı hiç? doksan sekiz de bulmuş yani bir de. Oran... Ne? Bu ne? sekiz, on altı. Şu an matematiğim yetmedi. kırk altı, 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 elli iki seviyelik bir item mi bu? Yuh. Enerji yüklemesi altında oran ve hasar. Element ustalığı ve saldırısı da var. Saldırı takmışsın. Oran ve hasar. Güzel. Kritik hasar altında yüzde on altı saldırı, dokuz oran. Enerji yüklemesi ve element ustalığı. C bir Jin. Eti Jin. <laughs> C iki olur umarım. Bu bak beddua değil bak. Bir pitide falan çıksın. C iki çok güzel şey yapar, destekler. beş, dokuz, on. Düz vuruşunu da kassaydın ya. Çok iyi. Xianyun üç bin saldırı güzel. Bakalım. Silahlar göklerin atlası bayağı iyi gidiyor. Düşürmüşsün güzel yani. Ya diğerlerine bakalım. Yeşil gölge dört parça. Muhtemelen her yere saldırı vardır. yüzde sekiz. yüzde on dört. Saldırı takmışsın. Oran hasar. Bir enerji yüklemesi bulunabilirdi biraz. Ne durumda enerji yükleme? yüz kırk sekiz. Biraz düşük enerji yüklemesi.
Burada rüzgar hasarı takılı. Buraya da saldırı takarsan çok daha işlevsel olmaz mı acaba? Ama yüzde on sekiz saldırı bulmuşsun. Tamam, kalabilir bu. yüzde on sekiz saldırı çok iyi zaten. Enerji yüklemesi de bulmuşsun. Hemen solu kritik hasar, tamam. Gayet iyi bu, kalsın. Saldırı kırk altı. Aşağıda hasar ve enerji yüklemesi de var. Sadece bir tık enerji yüklemen artsa daha rahat oynarsın. üç, sekiz, dokuz. Güzel. Furina. otuz altı bin can. elli üç oranı iki yüz elli iki hasar. yüz altmış enerji yüklemesi gayet yeterli. Kendi silahı var bir de. Sakin suların ihtişamı. Çok güzel değil mi şu detayı ya? Bak şöyle gidiyor ya. Tam görürsen bir canavar <laughs> olmuş Çin. Benim için çorba kasacağım. Bunun daha neresini kasacaksın ya? Şey mi? Dört parça falan mı açmak istiyorsun? Bence bu haliyle oynanır zaten. Bence çok uğraşma. Buranın takım yıldızı yok. üç, on, on. Yadigarlarına bakmış mıydık ya? Bakmam. Oran hasar enerji yüklemesi çok iyi. Oran hasar var. Enerji yüklemesi. Savunma çok az düşmüş. Can altında oran hasar var yine. Yine can, oran hasar, enerji yüklemesi. Kritik hasar altında oran var. yüzde onda can var. Bir de on altıda enerji yüklemesi. Bayağı iyi. Çok güzel kasmışsın fırınayı da. kırk bin olması lazım canının tam verimlilikte çalışması için. Onun için iki su gerekiyor ama otuz altı bin canla da gayet iyi bir buff veriyordur zaten. bin sekiz yüz saldırı, altmış yediye iki yüz otuz hasar. Hiç element stalı yok. Güzel. Aynen dört parça mı yapmak istiyorsun peki? Yılan sırt takmışsın. Güzel. Eula için bayağı iyi bir tercih. R beş hali daha güçlü ama hani dört tane daha al diyemem. Bende de R bir bu. Yadigarlar iki Sonic Alev, iki Shimenawa. Gayet güzel bir tercih. Bakalım. on, yirmi yine kırk yedi seviyelik bir item. Bayağı iyi. on orana, on bir orana yirmi hasar. Yine kırk iki seviye. Çok güzel itemlerin var. Ha, oran hasar var yine. Bu birazcık değişebilir. Daha iyisini senin için bulabilirsin yani. Fiziksel hasar altında yirmi hasar. Hasar altında yine oran var. Takım yıldızım yok. Yeteneklerde dokuz, sekiz, on. Bu da bayağı can yakıyordur he. Sadece hani beş yıldızlı silahlar olmadığı için hasar bin sekiz yüz. Ama oranla hasar zaten onu kapatıyordur. Ne yapıyor? bin dokuz yüz hasarı var iki bin neredeyse. yetmiş beşe iki yüz beş. Ne yaptın? Kızıl Çöl'ün iradesi. Oha. Bu Dehya'nın silahıydı değil mi? Bunu ilk defa görüyorum birinde.
Bunu nasıl aldım? Merhaba, terk et burayı. <laughs> Çok güzel hepsi gerçekten. Oğlum Dehya'nın silahını ilk defa gördüm ya. Vay be. Yadigarlarına bakalım. Yankılı Orman'da gece fısıltısı. Bir de bu seti kasmış yani. Oran hasar. Yuh. kırk C V. Yine oran hasar var. Buraya bakalım. Saldırı altında oranla hasar. Buraya toprak takmış. Aa, çok üzmüş. Ama set parçası. O yüzden çok bir şey demeyelim ama bunun altında hasar falan olduğunu düşünsenize daha ne kadar ilerleyecek. Bu ne? Hasar altında da oran var. Gayet güzel. Takım yıldızım yok. Yetenekler sekiz, on, on. Bayağı iyi. Finish. bin altı yüz saldırı, altmış oran. Ne? kırk veriyor zaten. yüz oranı mı var? yüz otuz da hasar. Yılan sırt çok iyi. Aynen kırk, yüz oranın var yani. yüz orana iki yüz otuz hasar. Sen ne yaptın ya? Normalde Dehya'ya inecektim. Standart olunca sadece silahını aldım. Aa. Yine güzel yapmışsın. Gelir belki bir gün. Yoksa da. Oran hasar bayağı iyi. Dur sona gittik hemen. Ben dur. Ben bunu bir an çiçek sandım. Can altında oranla hasar var. Yine oran. Oha, otuz hasar bulmuşsun. Sana hep çok fazla can çıkmış. Bunun canı kaç ya? yirmi iki bin can. Saldırı altında oran hasar. Doğa hasarı altında yine oran ve hasar. Oha, yirmi altı, yirmi yedi, otuz sekiz seviye. Ne? Burada da hasar var. Altta da saldırı var. Zaten orana ihtiyacın yok daha fazla. bir on dokuz. Çok mantıklı. Bunu hiç geliştirmeyin. on dokuz. Bunun hatta dokuz yapmana da gerek yoktu. Ama tabii daha fazla hasar için yaparsın. İlk baş E'ye yönelin. Kinich kasacaksanız. Çok güzel bir Kinich bu. Hu Tao. bin saldırı, otuz bin can. Güzel. yüz yedi element tutalı. yüz yaparsanız en az iş yapıyor. yetmiş dörde iki yüz kırk yedi. Gayet iyi.
Toodaloo.
Silahlar. Homa var. Senin kaç tane silahın var? Kızıl Alev Cadısı kasmışsın. Oran, hasar, saldırı element ustalığı. Yine oran, hasar, element ustalığı var. Oran ve hasar var burada. Burada oran, hasar. Sen nereden can topladın? Şuraya can mı taktın? Aynen. Benim de oraya can takmam lazım ya. Oran altında hasar var. yirmi beş. Çok iyi. Can bulmuş yüzde dokuz. Yuh. Takım yıldızın yok. Yeteneklerde on on on. Vay be. Raiden bin... Sen ne? Çok merak ediyorum şu an. iki bin saldırı yapacak ne yaptın? elli bir, yüz doksan beş, yüz altmış dört. Ne taktın sen buna? Hapseden Yıldırım. Temel saldırısı altı yüz sekiz. Ha. Kendi silahı var. Bayağı iyi.
Son günlerde daha demin koca. <laughs> Bu arada karakteri ne kadar kassam da vuracağını düşünmüyorum. Ee, öyle düşünme. Bende Dehya var. C sıfır bak. Ee, her vuruşun, ultisinin her vuruşundan otuz bin gördüğüm oldu. Çok takım iyiyken. Yani onu da onla çarpınca yaklaşık on bir kere falan vuruyor. onla çarp üç yüz bin. Bir ultide üç yüz bin hasar veriyor. Bence bu yine bir D P S için yeterli. <laughs> Son diye yer yetmedi. Sen yaparsın bu kadar karakter, onu da yaparsın. Ama koyarım merak ediyorsan. Şu an ben burayı çok merak ediyorum. dört parça parçadan kadar amblemi. Oran hasar kırk bir, dokuz saldırı ve element ustalığı. Element ustalığı da mı var? yetmiş dokuz da element ustalığı var. yirmi hasar, on üç oran, yirmi altı, kırk altı seviye. Enerji yüklemesi de var. Burada enerji yüklemesi var. Oran hasar, element ustalığı. Saldırı takmışsın. Mantıklı. Sa- oran ve hasar var. Şimdi şey vardı şurada. Ee, enerji yüklemesine göre bu saldırı veriyor. O yüzden aşağıdan enerji yüklemesi bulsan daha mantıklı oluyor. yüz altmış dört. Onu üç yüze çıkarsan daha iyi olabilir. Buraya bakalım. Saldırı var, oran var. on birde oran bulmuşsun zaten. Ne yaptın sen? Takım yıldızı yok. Yetenekler üç, on, on. Raiden rahat iki yüz bin vuruyordur bence. En az. Arle'yi koymamışım daha. Ah be. Hayatımda ilk kez bu kadar iyi Raiden görüyorum. Doğru söyle, üniversitede hangi akraba? <laughs> Bu arada katıldığın için çok teşekkür ederim. Çok güzel de hesabın. Özellikle ilk başlarda aşırı korktum. Bu avare ne? Gördüğüm en iyi avare bu bu arada. Hem C bir hem on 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 hem kendi silahı var. Hem yadigarları güzel. Bu avare ne böyle? Eline sağlık gerçekten. Katıldığın için teşekkür ediyorum. Bırakayım burayı.